Merhaba dostlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Her zaman olduğu gibi Bismillah deyip Cuma sohbetimize başlıyoruz. Gerçi bu akşam maç var ama sohbetlerimizi mümkün olduğu kadar ertelemememiz lazım. Sevgili arkadaşlar, bu hafta size çok şey yaptım, video yaptım. Bir gün ara verdim. Konular bitmiyor. Bundan sonra da bitmeyecek belli. Maçlar başlıyor. Avrupa maçları var. Şampiyonlar Ligi eleme maçı var falan. Bunları hep tek tek konuşacağız. Görüşlerimi size anlatacağım. Yani siz de görüyorsunuz. Biz de futbol oynamış olan bir kişi olarak gördüğümüzü anlatacağız. Belki sizden farklı bir şey söyleyebiliriz. Size akıl vermek için bu videoları yapmıyoruz. Ama mevzuda tecrübemiz var. Dolayısıyla bunları anlatmaya çalışıyoruz size arkadaşlar. Öncelikle şunu söyleyelim arkadaşlar. Biliyorsunuz benim ben Trabzonspor'la ilgili şeyleri size anlatıyorum ama benim için önemli olan futbol. Futboldan sonra Trabzonspor, Trabzonspor'dan sonra da oynadığımız ligdeki diğer takımların nasıl başarı gösterdikleri. Şimdi dün akşam bir Türk evladı olarak gururlandığımız bir akşam oldu. Futbol takımlarımızın hepsi sevindirici haberler aldı. Umutlandırıcı sonuçlar aldı. Haberler gönderdi. Umutlandırıcı sonuçlar aldı. Ben dün akşam Fener maçını biraz seyrettim. İlk yarısını, ikinci yarısında eve gittim. Çünkü Eksen'de seyrediyoruz, internet üstünden seyrediyoruz. Henüz internete bağlatmadık. Telefon üstünden seyrediyoruz falan derken yani böyle çok akıcı bir e, görüntüyle seyredemediğimiz için ikinci yarıyı seyretmedik. Fakat şunu söyleyeyim size. Fenerbahçe'yi tebrik ediyorum. Bir spor sever olarak forma girmişler. Hazırlar. Şampiyonlar Ligi'ndeki elenmenin verdiği hırsla beraber bu maça çok motive olmuşlar. Yalnız şunu söyleyeyim arkadaşlar, bu motive bu maçlar değil aslında. Bugün gazetelerde okurlar, okursanız antrenörleri Jesus'un dediği gibi hedefimiz Türkiye Ligi şampiyonu olmak dedi. Süper Lig şampiyonu olmak. Güzel. Çünkü bizim de hedefimiz Süper Lig şampiyonluğunu tekrarlamak. Seyretmediğimiz Galatasaray Beşiktaş'ın da aynı e, görüşte ve hırsta olduğunu, diğer Kulüplerimizin nasıl hazırlandığını bilmiyoruz ama gözüken o ki Trabzonspor'un, dur atlamayayım hemen. Fenerbahçe her hattıyla bastırdı, bastırdı, hak ettiği bir galibiyet aldı. Kendilerini kutluyorum. Bir spor sever olarak bu sene bu görüntülerini sezon sonuna kadar aynı şekilde gösteremeyecekler. Biz de olsak gösteremeyeceğiz. Hiçbir takım bu kadar istikrarlı, aynı tip, aynı koşuyla yapamazlar ama ne kadar çok yaparlarsa bu yarışın içerisinde o kadar çok olur. Hangi takım yapıyorsa. Demek ki dün akşam seyrettiğimiz Fenerbahçe'yi muhtemelen dün akşam Abdullah Avcı ve diğer futbolcular da seyretmiştir. İşte Trabzon taraftarının istediği oyun, hızlı oyun bu kardeşim. Onu bir antiparantez baştan değilim. Hızlı oynayacaksın, ayağına hakim olacaksın, hızlı oyunda teknik futbolcu olacaksın. Dostlarım, mesela teknik futbolcular vardır. Gidersin sirke veya sokakta bakarsın, videolarda bakar, adam tak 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 amuda kalkmış, ayaklarının üstüne yatıyor, kalkıyor, bayanlar, kadınlar hepsi yapıyor. Sirkte inanılmaz teknik. Teknik o teknik değildir. O boş bir teknik. Hiçbir etrafta saldıranı yok. Al oyna. İpte yürürken cambaz gibi orada ayakta top tek ayağın üstüne saydırabiliyor musun? Düşme ihtimalin var. O korku var içerisinde. Veya top sana geliyorken üç tane futbolcu sana kayarak geliyor, zıplayarak geliyor, kramponlarını göstererek geliyor. Oradan çıkabiliyor musun? Teknik olan odur. O yüzden bizim Trabzonspor'umuzun da yavaş oyunda teknik olması çok önemli değildir. Hızlı oyunda teknik olması lazımdır. Dün akşam Fenerbahçe'de birçok futbolcu seri post, paslarla, yani hızlı atılan paslarda topu ayaklarında tuttular ve pas verdiler. Yenme sebepleri de bu. Öncelikle onu bir tahlil edelim. Çünkü rakiplerimiz bunlar bu sene. Peki niye bu sene bunlar geçen sene de rakiplerimiz ama bu sene niye böyle taraftardı, şuydu buydu böyle delirdiler? Böyle şey diyorlar Trabzonspor'un yüzünden. Trabzonspor geçen sene şampiyon olunca ve şampiyonluktan sonra onların küçük gördüğü, kasaba takımı diye adlandırdığı ve başkanlarının dur kardeşim ne diyorsun demediği toplantılarda ve gazete sayfalarında yazılarda inanılmaz ve dünyaya rekorlar getiren sevinçleriyle, kasabalı köylü denen insanların sevinçleriyle ne olduklarını şaşırdıkları için bu sene o sevinçten daha büyük sevinç yaşayabilmek için hazırlık yapmışlar belli. Büyük paralar harcamışlar.
Tabi o büyük paralar birkaç sene sonra ne olarak dönecek hep beraber göreceğiz. Her zaman dediğim gibi. Her zaman. Devlete sırtını dayamasınlar. Bu işin altından kalkamazlar. Bu işin altından Trabzonspor'da kalkamayabilir. Ama Trabzonspor'un nefes alma şeyi var. Yani aslında şöyle bir durum vardır. Ülkelerde de böyledir. Ülkeler arası parasal e, hareketlerde para istenilen ülke senin ülkendeki pozisyonu iyi takip eder. Dönülebilecek kadar borcun varsa sana verir. Ama aldığın paranın faizi ana paradan daha büyük takla atar pozisyona geldiğin zaman sana şeyi vermezler. E, yardım yapmazlar. Yardım yaparlarsa rizikoya girdikleri için çok büyük faiz yaparlar. Libor artı bilmem ne. Bu Libor ve alt limit. Şimdi o yüzden bu paraların üç dört sene sonra nasıl döneceğini hep beraber göreceğiz. Bir şey olsun istemeyiz. Dönsün isteriz bir futbol sever olarak. Neticede bu kulüp, bu maçları tek başına oynamıyorsun. Bizim bir Faroz Mahallesi'nde İlyas Hardaloğlu var. Kartal İlyas deriz ona. Baba. Mavrası çoktur. Çok da severiz onun için. Ondan eğlenmeyi, muhabbet etmeyi severiz. Bugün dedi ki Trabzon'da Yalı Spor yirmi dört Şubat maç yapıyor. Kendisi Farozlu. Yalı Spor onun takımı ama kendisi yirmi dört Şubat'ta oynuyor, anlatıyor. Serdar diyor, sağdan bir korner attılar diyor. Çıktım kafaya diyor. Havada kafaya topa vuracağım, düşünüyorum diyor. Vursam gol alsa Yalı Spor'a yazık olacak. Vurmasam yirmi dört Şubat'a yazık olacak. Vurdum direkten döndü diyor. Havada düşünmüş bunları. yüz kilo falan var yani. Bir de ne derdi? Sotka'da bir abimiz vardı. İsmini unuttum. Sabri, Sabri abi miydi? Attım korneri diyor. Falsolu diyor. Top falsolu gidiyor, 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 gidiyor. Kale çizgisinin üstüne. Baktım kimse vurmuyor. Koştum diyor. Kafayı vurdum, golü attım diyor. Attığı kornere yetişmiş. Mavracılar çok biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bunu niye anlattım?
üç dört sene sonra bakacağız bu büyük harcamaların pozisyonuna. Biz bu işten çıkarız. Dönülebilecek pozisyonumuz var. Hamlelerimiz iyi ama sıkıntıdayız. Şampiyonlar Ligi'ne gelirsek gelen parayla borçlarımızın bir kısmını ödersek ki bu borçlarımız muhtemelen para bize gelmeden bankalar tarafından alınıyor. Çok daha iyi günler bizi bekliyor. Şimdi dün akşamki maçlar bize neyi gösterdi? Ey Trabzonspor, ey Abdullah Avcı, ey Serdar Bali, ya bilmem ne öyle. Geçen seneki gibi böyle ne oluyoruz, inanmıyoruz, bunlardan bir şey olmaz diye inanıyorlar. Bunlar bu sene de iyi takımlar diye iyi takımlar kurmuşlar. Her türlü olaya müdahale etmek için sahada üç puandan çıkabilmek için ellerinden gelen her şeyi yapacaklar. Ve gazeteciler bugün başladı. Epeydir. Fenerbahçe üçlü çektirdi. Bunları okuyacaksınız, morallerinizi bozmayın. Bu akşam Trabzonspor'la Süper Lig başlıyor. İstanbul'da başkanı çok sevdiğimiz hemşerimiz olan Ecmel Saral'la olduğu takımla maçımız var. Trabzonspor'un ne oynadığı ortada. Ve bunu oyunu geliştirebilecek pozisyonlar da ortada. İstanbulspor'u bilmiyoruz ama İstanbulspor'da gördüğüm kadarıyla mütevazi bir şekilde bütçesi içerisinde oralara her şeyi doldurup sonra da batmanın önünü açacak şekilde hareket etmeyip kendi kadrosunu koruyarak lige hazırlandı. Onlar şimdi Trabzonspor'un geldiğini ve şampiyon olduğunu biliyorlar. Ona göre hazırlanıyorlar. Futbolcular bu akşam maçın heyecanını çekiyorlar. Çünkü vitrine çıkacak o İstanbulsporlu futbolcu kardeşlerimiz. Daha büyük vitrine çıkacaklar. Sen eğer biz ha İstanbulspor'la oynuyoruz canım önemli değil, nasıl olmasa yeneriz diye düşünürsen yenerler seni. Geçen seneki gibi Malatya'da başladığı gibi fırtına gibi başlayıp fırtına gibi bitirmemiz lazım. Ben antrenörlerimizin böyle anlatacağını düşünüyorum ama ben olsam böyle anlatırım futbolculara. Bunlar önemlidir. Buradan gelecek moral ikinci maçımızı ve Şampiyonlar Ligi'ne yansır. Sivasspor'u yendiğimiz ve kupa aldığımız maçın rehavetinden çıkıp iyi bir şekilde olaya müdahale edebilecek olduğumuzu anlatmamız lazım futbolculara. Şimdi ortada şöyle bir durum var arkadaşlar.
Bakıyorum şeye, e, yorumlara, yani benim yorumlarıma diye diğerlerine, bana yazılanları da okuyorum. Hamşik sakatlanmış. Ya orta, orta numarada, orta sahada çok büyük eksiğimiz var. Hamşik sakatlandı. Mutlaka transfer yapmamız lazım. İşte gazeteler yazıyor. Grisis diye bir futbolcu. Bunu mutlaka almamız lazım. Ön libero oynuyor, sağ stoper oynuyor, sol stoper oynuyor. Ulan bu neydi ya? Uzaydan mı geldi ya? Her yerde oynuyor da bunu niye hatırlamıyoruz? Şimdi biz mesela Ronaldinho'yu hatırlıyoruz değil mi? Görüyoruz. Attığı golleri, Messi'yi görüyoruz. Böyle Salah'ı görüyoruz. Ya bu futbolcular görüyoruz yani neler yapmışlar ya. Xavi'yi gördük. Alıyor, veriyor bilmem ne. Bruno Peres'i gördük. Maçta seyrettik. Ya bunu, bu iyi futbolcu. Evet doğru da yani bunu orada oynar, burada oynar, şurada oynar ya kardeşim ya. Of be ya. Of be ya. Büyütmekten ne kadar hoşlanıyorsunuz ya. Bakın size şunu söyleyeyim. Benim, ben hani ortaya konuşayım falan çünkü Hamşik'in düzelmesi uzun sürer gibi geliyor bana. Çünkü geçen sene Aşil tendonundan sakatlanan Hamşik, ben de sakattım o. Bu Aşil tendonu lifin atar, lifin kanama yapar geçer. İğne vurulursun, tak, masaj olursun, kanamayı dağıtırsın. O lif on on beş gün sonra eski haline alır. Yavaş yavaş. Ama Aşil tendonu kopmaz. Kopunca tamir olmaz. Vücudun en güçlü adalesidir. Hani incik yersiniz ya, bu aralar artık kimsenin yeme şansı yok et fiyatlarından dolayı. İnciğin kenarlarında bir tane bıçakla eti kesersin de kesilmez, böyle sert bir yağ vardır böyle. O işte o. O hayvanlarda da olur. O çok sert bir adeledir. Kopmaz. Kopunca ayar tutmaz. Sakatlanınca da geçmekten geçmek ne öldürür ne iyileştirir, süründürür. Peres de öyle. Şimdi peki ya düzelmez mi? Düzelir. Ben de ben de bu yaşta Aşil tendonun düzelmesi beş sene sürer. Hamşik'te üç ay sürer. Bir sene sürer. on dokuz yaşındakinde de on gün sürer. Bu adalelerin durumuna bağlı. Şimdi biz Hamşik'teki durumumuz nedir? Hani siz öyle istiyorsunuz, biz öyle istiyoruz. Biz istemiyoruz da siz öyle istiyorsunuz. Hamşik'i alalım, bilmem ne alalım. Nwakaeme gitmesin, bilmem ne. Ya baksanıza yaşlarına kardeşim. Ya bunlar duanın veleddalin amininde.
Arkadaşlar. Ya duanın sonunda dedi ya veleddalin amin. Bunlar da adeleleri veleddalin amin denen noktada. Bunlar oynarlar, bir karar oynarlar ve yedik sakatlanırlar. Sakatlıkları adelelerde olsa iyidir. Bu kritik noktalarda sakatlandıktan sonra düzelmeleri uzun sürer. Hamşik de karakterli futbolcu olduğu için, futbol karakteri olduğu için kendine iyi bakıp hazırlıklara katılıp oynamasına rağmen bu adele gene nüksetti. Bende de aynısı oldu. Nüksetti. Bir idmanda böyle zıpladım, bıçak batar gibi bastı ve bir daha iyileşmesi çok uzun sürdü ve iyileşmedi. Öyle oynadım. Ağrı çeke çeke oynadım. Şimdi Hamşik'ten de uzun zaman içerisinde tam randımanlı faydalanırız mı bilmiyorum. Zaten Perez seke seke geliyor. Edgar iyi toparlanamadı. Bunlar bizim futbolcularımız. Bunları alırız almayız ayrı değil. Ama bunun yanında Hüseyin sakat, Serkan sakat, bir sakatımız daha var. Kadroda yoklar zaten. Hüseyin, Hüseyin, Hüseyin dediğin zaman bir tanesi bana yorum yazmış bir dostumuz. Niye yazıyor da bilmiyorum ya. Kadro, ben şimdi K'leri G konuşan bir milletiz ya. Kadromuz yeterlidir başkan. Kadromuz. Hüseyin'le yeterlidir. Lan ben kadrom kadromuz diyorum bir başta. Sen ne diyorsun? Ağaç. Ağaç değil. Kabuğundan çıkmış da kabuğunu beğenmeyen dallama. Kadromuz. Kars'a gidersin. Sorarsın Karslı birine. Nerelisin? Karslıyım der. Niye? Ya o yöre öyle konuşuyor ki böyle. Boğaz'dan Karslıyım der. Biz de böyle konuşuyoruz be. Kadromuz yerine kadromuz diyoruz. Rahatsızsanız, o arkadaş rahatsız da basit bir yöntemi var. Tık abonelikten çıkacak, beni seyretmeyecek. Diyeceksin ki abi niye öyle döndün? Bunu da sıkıştıracağım arada abi. Böyle boş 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 konuşuklar yok. Şimdi anlatabildim mi size dediğim arkadaşlar? Yabancı futbolcu kardeşlerimiz var ki mesela ben Trezeguet'i aldıkları zaman verilen paraların hesaplarını yapıyorum. Büyük paralar tabii. Türkiye için büyük paralar bunlar. Çünkü euro veriyorsun, dolar veriyorsun, Türk parası kazanıyorsun. Ülkede Türk parasından dolara çevirtiyorsun, alıyorsun. Büyük para. Bugün bugün on sekiz alıyorsun, yarına yirmi sekiz alıyorsun, o gün otuz sekiz alıyorsun. Aşağı düşmüyor ki.
Aşağı düşmüyor. Alacak olduğun para belli. Şampiyon olursan ligin sonunda atıyorum elli trilyon para alacaksın. elli trilyon para bugün baktığın zaman üç buçuk milyon dolar. Oraya gittiğin zaman sezon sonunda iki buçuk milyon dolar alabiliyorsun. Belki de. Bilmiyorum yani. Artıyor kur. Buna göre bütçe tutturamazsın. Dolayısıyla bu Veleddalin amin şeklindeki futbolcu kardeşlerimizi alırken dikkat edeceğiz. Trezeguet yirmi yedi yaşında. Veleddalin amini yok. Onun altı yedi sene daha oynayabilecek kapasitesi var. Ondan sonra da oynar, adeleleri en ufak şeyde darbe yer. Çünkü bu adeleler yıllarca darbe yemiş, darbe yemiş, darbe yemiş, yenini, kendini yenilemiş, yenilemiş, yenilemiş. Tabiat. Allah böyle yaratmış. Ya motor eskiyor, motor. Durduğu yerde çürüyor. Motoru reaktive ediyorsun. Bizim de her ne kadar hücrelerimiz yenilense bile yaşın getirdiği yorgunluklar oluyor. Beyindeki yorgunluk oluyor. Hamşik'in sakatlanması kötü oldu bir yerde ama durum böyle, ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Bazen bazı eksiklikler yeni bir şey ortaya koyabilir arkadaşlar. O yüzden Trabzonspor'un kadrosunun, kadrosunun yeterli olduğunu düşünüyorum. Takviye yapılırsa ya kardeşim niye takviye yaptınız? Buna ne gerek vardı demem tabii. Kimse de demez. Ama takviye yapılacak diye takviye yapılmaması lazım. Doğru adam. İki tane adam alıp ortalama tutturacağına iki tane adam alacak paran varsa bir tane adam gibi adam alırsın. Ama içerideki düzeni bozmadan. Arkadaşlarım, biz savunması güçlü olan bir takım olmak zorundayız. Savunması güçlü olacak adamlarımız da var. Doğucan'ı da orta sahanın ortasına altı numaraya yerleştirebilirsek. Bakasetas'a çok yükleniyorsunuz. Bakasetas aldı, oyun kurdu, verdi, bindirdi falan filan futbolcu değil ki. Bakasetas dönen toplara vurup gol atan bir futbolcu. Hep ileri oynayan futbolcu. Alanya'da da bize böyle gol atmıştı. Alanya'da da öyle oynuyordu. Yok oyun kursun bilmem neye takip etsin bilmem ne. En azından hırslı. Bakın korkmayın arkadaşlar. Evet, bir arkadaşım bana yazdığı gibi Abdülkadir'in biraz daha oyuna ağırlığını koyması lazım. dört beş yıldır oynuyor. Yerli Messi, yerli Messi, yerli Messi, yerli Messi. Yerli Messi, yerli Messi de hani. Senede iki tane, üç tane maç oynamakla olmuyor. Ben Abdülkadir'den daha çok şeyler bekliyorum.
Bizler niye iyi futbolcu olduk? Takım kötü oynadığı zaman biz netice değiştirdik. Takımımız vasat oynuyorken aradan ben çıktım. Tak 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 işi gördüm, galip geldik. Ali Kemal çıktı, galip geldik. İşte Hüseyin çıktı, galip geldi. Ahmet çıktı, galip geldi. Yani forvet olarak. Abdülkadir'in de takım netice alamadığı zaman iki dripling bir plase iş bitti. Bak, bak bana Emre Mor senden daha iyi netice alıyor Abdülkadir. Emre Mor senden daha iyi netice alıyor. Sol ayakta senin havanı pabucunu dama atacak. Böyle giderse. Ben geçen sene Emre Mor'un alınmasını çok istedim. Ama tabii fiyatlar yükseliyor serisi. Karagümrük almadan evvel almamız lazımdı onu. Abdülkadir'den bu sene patlama bekliyorum. İyi olacak. Ve arkadaşlar bu akşam maçtan sonra yarına yaparız. Maçtan sonra değil de Trabzonspor'un iyi bir neticeyle maça başlayacağını düşünüyorum. Sadece kendisi gibi oynasın. Rakibi küçük, küçük görmesin ki görmüyor. Öyle bir yapıya sahip insanlar değiller. Ama bu cuma sohbetinde akşamleyin mutlu bir şekilde gece evimize gidebileceğimizi düşünüyorum. Rakipler bu sene çok bilenmişler. Fazla transfer yapmışlar. Neyse demeyeyim, buraya uymaz. Fazla transfer yaptılar diye şampiyon olacak bir şey değil. Ama iyi adamlar almışlar. Netice değiştirebilecek adamlar almışlar. Dün akşam Fenerbahçe çok hırslı oynamasına rağmen Lincoln gibi oyun sökücü bir futbolcu olmasaydı gol pozisyonunu o kadar baskıya gol pozisyonu bulamayacaktı. O yüzden Trabzonspor'un Abdülkadir Ömür ve Trezeguet'in bu sene bir patlama yapacağını, çok faydalı olacağını, Visca'nın etkili olacağını, Doğucan'ın çok daha iyi olacağını, savunma hattımızın rakipleri önde keseceğini düşünüyorum arkadaşlar. Kesemezlerse bunlar onların ayıbıdır. Kesemezlerse daha şey yorum yaparım. Çünkü niye yorum yaparım biliyor musunuz arkadaşlar? Ya adamın kabiliyeti yoksa zaten ona ne yaparsan yap sokma akıl iki adım gider. Ama bunlar kabiliyetli yerinde futbolcu kardeşlerimiz. Biz de desteği vereceğiz. Statları dolduracağız arkadaşlar. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Cuma sohbetimizi burada bitiriyorum. Akşamki maçı yarın anlatacağız. Görüşmek üzere.